Gidiş hazırlıklarım yapılıyor. Hemen gidiş hazırlıklarıma bakalım. Burada 2 gün sonra gitmeye hazır bir çocuk var. Patilerine bakın. Kendisine bakın, beni özlemiş. Burada lahmacun hazırlıkları var. Lahmacun yaptıracağız. Sonra donduracağım ben onu ve buzluğuma koyacağım. Babam lahmacun hazırlıyor.
Bunu da koyuyorum. Bunu da koyuyorum.
Hı hı.
Hı.
Doğru.
Aferin keleş, devam. Lahmacun içini babam hazırlıyor. Aynı zamanda bugün şu şekilde lahana sarması ve böyle dolmalar yaptık. Bunları da götüreceğiz. Benim en sevdiğim lahana sarması. Ben de sardım. Bakın görüyorsunuz, şu eciş bücüş olanlar benim sardıklarım. Yok ya, ben kendim yaparım anne sonra. Evet, yarın gidiyoruz. Bugün burada son günümüz. Turşuhan Bey burada bu şekilde balkonun tadını çıkartıyor. Günün tadını en çok yine çocuklar çıkartıyor. Bizi izliyorlar kendileri. Bugün hazırlıklarımızı yapacağız, tamamlayacağız. O yüzden birlikte hazırlanacağız. Ve patiler hala pis. Şu patisini geldik geleli hiç temizleyemedik. Sürekli pis yerleri ciriyor. Hazırlan hadi. Valizini hazırla, gidiyoruz. Hadi bir tanem. Valizini hazırla. Sepetini, çantanı, donunu, tumanını al, gidiyoruz. Hazırlanmadan önce sabah kahvaltımızı yapacağız. Tütücüğüm, bana neler hazırladın evden çalıp götürmem için?
Kızıma tencereler koydum.
Tencereler.
Ondan sonracığıma turşular, domates sosları.
Evet. O domates turşusunu göstereyim, dur. Çok güzel oluyor. Size bir domates turşusu göstereceğim. Aklınızı çıldıracaksınız. Annem bana şöyle buzdolabında saklanması gereken bir domates turşusu yaptı. Aşırı güzel bir şey ama bu soğuk yemeniz gerekiyor. Ne koymuştuk bunun içine?
Domatesi pişirdik içine. Ondan sonracığıma kornişon, havuç, süs biberi, sarımsak, zeytinyağı.
Sarımsak. Pişirip de yaptık değil mi? Pişirip de yaptık.
Aynen aynen. Domatesi pişirip soğuttuk.
Pişirdik, soğuttuk. Leziz. Sonra dün bir sarma sardık. Kendileri de burada dolabımızın içine hoş geldiniz. Şurada anam paketledi. Şu anda da bize kahvaltı hazırlıyor. Bastı bacak kadın. Bastı bacak kadın. Annem yine de iyi ilerliyor. Neyin vardı titir? Ne titreme hastalığı neydi? Annemin Parkinson'u var ama ona rağmen çocuğunu hazırlıyor. Kahvaltısına bakınız. Evet, kahvaltımızı yapacağız. Ondan sonra bugünkü hazırlanma işleri olacak. Bir de lahmacun yaptıracağız. Ben lahmacunu burada yaptırıyorum. Ondan sonra buzluğa atıyorum, donduruyorum. Tost makinesine basıp yemek. Bana söyle, ben vereyim.
Alırım.
Ne yapacaksın onun içinde?
Lahanayı doldurdum.
Sen bırak, bırakır mısın? Bırak. Ben koyacağım. Ha. Şimdi bir de dünkü lahana sarmasından artan lahanalar vardı. Anam onlarla lahana turşusu yapacak. Şurada kendisi asla durmuyor. Vırt vırt vırt. Sen demek ki sabah o sarımsağı o yüzden soydun.
Evet.
Niye yalan söylüyorsun ya, belki kullanırım diye soydum. <laughs>
<laughs> İşte belki kullanacağım.
Ne bu yalancılık, ne bu dolandırıcılık. Dur canım, şuradan sahanını da göstereyim. Allah Allah. Açık büfe Van kahvaltısı. Evet, şimdi valiz hazırlamaya başlayalım yavaştan. Kahvaltımızı yaptık efendim. Aa! Aa! Siz burada ne yapıyorsunuz Haşmetnum? Haşmetnum ne yapıyorsunuz? Kameramız pis mi yine bizim ya? Siz buralarda ne yapıyorsunuz Haşmetlum pembik burun kirli çorap çocuk? Çok yoruldu çocuk, sabahtan beri yardım ediyor bize. Şimdi şu valizin yarısı dolu, şuraya bir çıkarayım da bakalım birlikte ne var. Ne yapıyorsun ulan sıçırık çocuk? Ne kadar tatlısın ya. Şimdi var ya gelip gidip böyle sıktırmak istiyorum göbeğini. Sıktırmak. Evet, şurada çok bir kıyafetim yok zaten. Şurada bir şura var, bir şura var. Bunları alıp çık çık koyacağız. Evet, şu an şu haldeyiz. Çocuğum yardım etmek için ayaklandı bu çocuk. Çünkü çok yardımcı birisidir annesine. Oh tatlışıyım benim, tatlışkom. Katlıyoruz. Şurada bir elektronikler falan var ama yapacak. Ay ben bir de yanlışlıkla Edirne'den Zonguldak'a, oradan da buraya bir ukulele getirmişim şöyle. Yani bir insan yanlışlıkla nasıl ukulele getirebilir? Gerçekten insan hayret ediyor. Ben valizimin bir miktarını topladım. Toplarken de valizimin kenarını biraz yırttım. Çünkü ben de böyle birisiyim biliyorsunuz. Şuradan bakın görüyorsunuz. Şuraları biraz yırttım. Bu arada bu arkadaki şeyler de gidecek. İçerisinde işte konserve domatesim var. Ivır zıvır bu neymiş ya? Ay şurada da ıvır zıvırım var. Bunu da atayım kenara. İşte bir çay makinesi aldım. Bu arada benim kettle'ım, çay makinem yoktu. Onu aldım. Burada buldum, aldım işte. Sonra kameramı falan da buraya koymuş annem. Arkadaşlar kameram normalde elimde gidecekti de inşallah bozulmamıştır. Annem kolinin içine atmış. Evet. Burada da bir sürü şeylerimi paketlemiş annem gibi. Bunlar gidecekler. Şu bakın aşağıda konserveler var. Onlar gidecek.
Bir de abim bana şey yapmış. Neydi onun adı? Kendinin eski bir oyun bilgisayarı vardı. Eski dediğim o kadar da eski değil de. Bir onu verecek. Bir de büyük bir televizyonu vardı. Onu verecek bana. Onları alacağız bir de. Önce Adana'ya uğrayacağız. Biz şimdi ilçedeyiz. Adana merkeze uğrayacağız. Oradan geçeceğiz. Yapıyorsun orada. Yapıyorsun. Neden buradasın? Yanımıza gel. Çık gel oradan hadi. Hiç sıkıştırılmaya gelmiyorsun sen de. Yürü gel yanımıza. Türkan Hanım, Türkan Hanım. Neler yapıyorsunuz?
Karnıyarık efendim.
Karnıyarık içi. Şurada kenarda çayı var anamın. Şurada domates, bunu neye koyacaksın?
Karnıyarık.
He, aferin. Hadi devam. Türkan Hanım, mutfağınız da pislik gibi olmuş. Hiç utanmanız yok mu? Olmadı galiba bunlar tütücüm, yarım kalmış.
Elektrik ne zaman gelir acaba bir sorsanız.
Bakınız. Kim var burada? Kim var? Ne yapıyorsun bebişim? Çantamız çıktı. Çantamız çıktı. Yarın ona girip gidecek şimdi. Evet, bir babaannemizi gördük geldik. Şu an lahmacunlarımız yapılmış. Ben birazcık yedim. Babam da yiyor. Götürmelik lahmacunlarımızı. Akşam yemeği hazırlanıyor. Annem şurup yapıyor. Turşuhan Bey de az önce zorla kendisini tüm aile bireylerine sevdirdi. Bakıyorsunuz burada. Gel. Ay Haşmetli sultanım benim. Haşmetli papiş. Allah Allah. Yıkılsın bu çocuk.
Vallahi turşu da güzel olmuş.
Yıkılsın bu çocuk. Çok güzel olmuş lahmacun. Allah. Evet şimdi. Heh. Bu sefer bundan bir tane daha yersem ben karnıyarığı yiyemem.
Yeme yeme.
Ama bu da çok güzel olmuş. Çok güzel yapmışlar. Nereye gidiyorsun? Evet, şuraya getirdim kolyelerimi. Şunların içerisinde buzlukta gidecekler olacak. Ne dedin?
Turşu dolu diyor.
O kadar yiyemem canım. Şurada neler var? Şöyle bir çaycı almıştım. Şöyle. Şurada. Allah. Şurada da mutfak eşyam var birkaç tane. Bunlar kaldı. Bir de valizim olacak. Turşuhan çok yoruldu. Hazırlıklara yardım etti çocuk. Biz de bayağı bir şeyleri koliledik ve aşağı indirdik, yerleştirdik. Şimdi şuradaki turşular kaldı. Zeytinimiz var. Şurada böyle ceviz meviz koydu annem. Şu an annem kendisine lahana turşusu yapıyor. Ya göz olur nazar olursa da iğrenç çıkarsa turşu.
Kendi
Kendi bileceği iş, dünkü lahana sarmasından arta kalan lahanalar yapılıyor şu an. Ama tütü sanki bu daha çökecek gibi duruyor.
He, çöker.
Bir cincik kalır. Burada da akşam yemeğimiz var ama ayı gibi lahmacun yediğimiz için şu an yemek yemek için herkes bekliyor. Kaldığı kadar kalmadığı kadar canım. Evet, çocuk gitmeye hazır. Yavrum galiba evimizi özledi. Sen ne yapıyorsun orada? Sen ne yapıyorsun orada Guduş? Sen dedenle oyun mu oynadın az önce ya? Dedesiyle oyun oynamış ya bu çocuk. Dedenle koltukları tırmalamaca mı oynadınız nenen duymasın? Hı? Yürü yaramaz göt. Son kolilerimizi de koyduk. Turşuhan da burada dedesine kendisini sevdirerek yemek yiyordu. Adamın başına bela oldu. Sürekli kendisini babama sevdirerek yemek yiyor. Yemek yiyor. Buyurun Bahattin Bey geçin. Sürekli kendisini babama sevdirerek yemek yiyor. Turşularımızı falan da koyduk dolaptakilerimizi. Şimdi sabah da en son neler yapacağımızı çekerim. Şu köpüklerde şey olacak. Dondurulmuş gıda falan götüreceğim işte annemin yaptıklarını. Günaydın efendim. Şimdi bugün yola çıkacağız. Sabah saat 6. Hazırlık yapılıyor. Ya bunlar işte.
Hangi fasulye? Ha, fasulye mi?
Evet. Yapılıyor. Son hazırlıklarımız bunlar. Onlar babamın suyu bir tane daha vardı arkada. Bunları aslında hepsini tek bir çöp poşetine koysak öyle de gidermiş beraber. Ne yapıyorsun lan? Günaydın canım babam.
Öyle gitmez, buzdolabını arabaya koysak anca gider.
Hı.
Tamam. Şu peynir. Tereyağı nerede?
Nerede benim yağ? Tereyağı diğer tarafta değil miydi?
He.
Turşuhan Bey hüzünlü hüzünlü o uzaklara danan inek fotosu gibi balkona geçmiş oturmuş yine.
Fazla Bunlar erise de bir şey olur.
Orası onun en sevdiği yer. Tamam, o poşete konulacakmış. Çocuk burada hazır bekliyor. Neler oluyor diyor. Bir endişe ve korku ifadesi var şalak suratında. Bir torkusu var şu an bu beyinsiz suratta. Neden korkuyorsun Turşuhan, neden? Bıdış.
He, niye canım, burada da şey yaparız. Evet, hazırlığımız bitti.
Şunları koyayım mı? Bir bak.
Ne?
Bir bak işte ne koyacağım. Şunlar ne?
Anne bize hiçbir şey koyma. Kutu, karton bardak. Belki bir çaylanırız.
Şunu koymayayım mı?
Yok yok, hiç gerek yok.
Şunu koyayım. Ama bir tane şey koyayım.
Ne yok anne?
Kuplu nasıl tutacak adam sürekli?
He. İki kulplu bardak koy o zaman. Sanki ne içeceğiz? Hazırlığımız tamam. Turşuhan Bey çok merakı var bu konuda, görüyorsunuz. Çocuğun kumunu falan da indirdim.
Bana bak.
Heh.
Tuz, şeker. Şunda ne var?
Çatal, kaşık, bıçak.
Aa, bıçak var burada.
Nerede bu çocuk?
Kalk ayağa, kalk ayağa.
Bir tane daha çatal koyayım.
Babamın oyun oynuyor. Allah ulan hayvanı ürküttün.
Oyun oynamıyor. Kelebek yakaladı.
Abo kelebek mi yakaladın lan Turşuhan?
Yakaladı, yala yiyecek gibi duruyor. Kelebek oynuyor.
Yemiyor, yemiyor.
Aha vallahi kelebek yakalamış.
Ne yer mi?
Yok.
Ne yersiniz?
Çocuk sabah sabah zehirlenme garantili davranıyor.
Aha yemek var işte.
Çay, bak şu çay, şu su.
Bir videomuzun daha sonuna geldik. Birazdan sizinle beraber yola çıkacağız. Fakat biz yola çıkmadan önce kanalımıza abone olmayı, videoyu likelamayı ve hype'lamayı unutmayın. Çünkü neden efendim, bir enerjidir bize, bir yükseltmedir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere bir tanem. Esen kalın, hoşça kalın.